Değerli basın mensupları, çok kıymetli Beşiktaşlılar, ben öncelikle hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Bugün ilk kez Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nün başkanı sıfatıyla karşınızda bulunuyorum. Bu şerefli görevi bildiğiniz üzere başkanımız Sayın Hasan Arat'ın beklenmedik istifasının ardından tüzüğümüzün gereğini yerine getirerek devraldım. Bu süreçte camiamızın önde gelenleri, efsaneleri, eski başkanları, gazeteciler, yorumcular herkes konuştu. Ancak geldiğimiz noktada 121 yıllık çınarımızı artık daha fazla yıpratmaya kimsenin hakkının olmadığını düşünerek son sözü söylemek üzere karşınızdayım. Bu görev tarif edilemez bir onur ve gurur kaynağı olmakla birlikte aynı ölçüde ağır sorumluluklar da içermektedir. Bu görevde bulunmanın yalnızca tüzük gereği bir atamayla değil, büyük camiamızın desteği ve mutabakatıyla mümkün olabileceğine inanıyorum. Beni hep Beşiktaş sevdamdan bildiler demek isterdim. Ancak geçen haftadan bu yana ne darbeciliğimiz kaldı ne koltuk sevdalısı olduğumuz. Hatta daha dün bir televizyon programında göya biz 4-5 arkadaş bir araya gelip Sayın Başkanımız Hasan Arat'a operasyon çekmişiz ve onu istifaya zorlamışız gibi saçma sapan haberlere tanıklık ettik. Oysa tek yaptığımız yönetim kurulumuzla, kulüp personelimizle Beşiktaş'ı yalnız bırakmamaktı. Değerli Beşiktaşlılar, bugün itibariyle camiamızın üzerindeki sis bulutlarını dağıtmak istiyorum. Beşiktaş'ımızın temiz bir sayfa açmaya ihtiyacı var. Tüm işler masamızda dururken günlük tartışmalarla Beşiktaş'ımızı hiçbir şekilde geleceğe taşıyamayız. Bu sebeple bugün yönetim kurulumuzu önemli bir gündem maddesiyle toplamak zorunda kaldım. Aldığımız kararın tarihi olduğuna inanıyorum ve hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Aldığımız karar, yönetim kurulumuz tüzüğümüzün 27E maddesine dayanarak olağanüstü kongre kararı almış bulunmaktadır.
Seçime kadar görevimizin başındayız. Tüm sorumluluklarımızı maddi manevi yerine getirmeye devam ediyoruz. Hiçbir yere kaçmıyoruz. Beşiktaş Olağanüstü Genel Kurulumuz Beşiktaş'ımızı yönetecek yeni başkanını ve yönetim kurulunu seçmek üzere 30 gün içerisinde toplanacaktır. Bu karar camiamıza nefes aldırmak için alınmıştır. Böylesine köklü bir camianın liderliğini üstlenmenin, Büyük Beşiktaş taraftarının ve genel kurul üyelerinin desteğiyle meşruiyet kazanması gerektiği kanaatindeyim. Daha önce basın açıklamamda da söylemiştim, yine tekrar ediyorum. Ben buradayım. Olağanüstü kongrede de aday olduğumu huzurlarınızda açıklıyorum. Bilmenizi isterim ki bu süreçte istifa edip gitmek en kolay seçenekti. Ama ben kaçmadım, kaçmıyorum, buradayım. Gerekirse de Beşiktaş'a canım feda. Ancak bu görevi yürütebilmem için camiamızın onayına, güven oyuna ihtiyaç duyuyorum. Bizim kısa vadeli değil, uzun vadeli planlarla uğraşmamız gerekiyor. Beşiktaş'ımız için her şeyi uzun vadeli düşünmek zorundayız. Sadece olağan kongreye kadar olan önümüzdeki 6 ayı değil, geleceği düşünerek bu adımı atıyorum. Önümüzdeki günlerde sizlerle paylaşacağım yeni yönetim kurulu listemle ilk önceliğimiz gemiyi güvenli bir limana yanaştırmak, daha sonra Beşiktaş'ın geleceğini hep birlikte dizayn etmek, kurgulamak olacaktır. Buradan da duyuruyorum. Hodri meydan. İsteyenler lütfen aday olsunlar. Beşiktaş'ımızın yanında olsunlar. Sorumluluktan kaçmasınlar. Aday olmak için Mayıs ayını beklemesinler. Daha düne kadar Beşiktaş'ın 1 TL'sini dahi harcatmam bu saatten diyen abilerime adaylık çağrısı yapıyorum. Daha düne kadar bu yönetim, bu başkan tüzük gereği atanmış olabilir ama etik bir yönetim kurulu değildir diyen kardeşime sesleniyorum. Aday olmasını tavsiye ediyorum. Lütfen sorumluluktan kaçmayın. Çünkü Beşiktaş'ın şu an çok ciddi problemler bekliyor. Maddi manevi, bunlara çözüm bulmak hepimizin boynumuzun borcu. Beşiktaş'ımızın kıymetli genel kurul üyeleri, hepinizi birlik ve beraberliğimizin göstergesi olarak oy vermeye davet ediyorum. Bugün kullanacağımız her bir oy Beşiktaş'ı geleceğe taşıyan bir adım olacaktır.
Ben sözlerime burada son veriyorum. Bugün tek bir gündem maddesiyle toplandık. Affınıza sığınaraktan da herhangi bir soru almayacağım. Ama kimse merak etmesin. Önümüzdeki haftalar değil, önümüzdeki günlerde son yaşanan gelişmelerle alakalı hiçbir sorunuz cevapsız kalmayacaktır. Son sözümde cefakar Beşiktaş taraftarına, bu süreçte artık bir yönetimsel karar aldık. Takımımızın almış olduğu sonuçlar hepimizi derinden yaralıyor, derinden üzüyor. Ama takımı lütfen yalnız bırakmayın. Çünkü her yerde ve her ortamda söylediğimiz üzere Beşiktaş'ın sahibi taraftarıdır ve genel kurul üyeleridir. Artık olağanüstü seçimde genel kurul üyeleri nasıl takdir ederlerse yeni başkanımızı ve yeni yönetim kurulumuzu seçip Beşiktaş'ı daha aydınlık bir günlere, daha aydınlık günlere ulaştırmak için var gücümüzle çalışacağız. Çok teşekkür ediyorum. Katılımınızdan dolayı saygılar ve sevgiler sunuyorum.